E hocam, nasılsınız?
Yaşamakla savrulmak arası bir yol tutturdum. Patronumuz rüzgar. Nereden eserse.
Seni bekliyor.
Ne oldu ki?
Öğrendim.
Dilber, sen yalancı mısın?
Herkesin konuşurken kalbinin sıkıştığı mevzuları var.
Güldürmediğiniz insana hiçbir şey öğretemezsiniz.
Ya ben de durup dururken kızmıyorum ki Ayça.
Her kızgınlığımızda ne kadar da haklıyız değil mi?
Hadi de kızım kime diyoruz? Bağırma lan! Adamı delirtmeyin!
Sen de kendi dertlerin yetmiyormuş gibi öyle yaralı bir adamı hayatına katmasan mı acaba?
Oğlum sen bu adamların gücünü bilmiyor musun?
Don Kişot ayaklarını bırakın. İcraat yapın. Ses getirecek işler yapın.
Çıkar cebindekileri. Çıkar lan cebindekileri.
Sizi de kral yapan bu tip özellikleriniz hocam.
Görüşürüz zaten.
Görüşürüz hocam. Ben buralardayım.
Ben de buralardayım.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.